Evet değerli yaban dostları, şu anda Magosa'dayız. 2,5 mil yakınlarında. Magosa Avcılık Atıcılık Birliği'nin düzenlemiş olduğu ikinci fermalı köpek yarışmasındayız. Yanımızda değerli bir avcı dostumuz var. Öncelikle arkadaşımızı bir tanıyalım.
Merhaba, ismim Gürhan Leventler. Gazimagusa Avcılık Atıcılık Birliği av koruma sorumlusuyum. Aynı zamanda avcıyım. Köpek merakımız var. Bunlarla uğraşıyoruz. Yani işte bu bizde bir hastalık gibi bir şey.
Köpek genelde zaten insanlara bir hastalık olarak doğar.
Yani avcılık.
Avcılık da köpeği takip ederek geliyor.
Evet, aynen öyle.
Köpeciğimiz yavru gördüğüm kadarıyla.
Yavru bu 7 aylık bu.
Kaç aylık bir köpeğimiz var? 7 aylık.
İngiliz pointeri.
İngiliz. Hı hı.
Evet. Biraz çekingen ama kısmet, bakalım bir şeyler yapacak mı?
Zamanla gelişecek. Ne kadar zamandır bu avcılık olayının içerisindeyiz?
Evet. Bizim merak babadan oğula işte bu şekilde gelişir.
Genelde Kıbrıslı insanlarımız olduğu gibi.
Ortaokul çağlarından beridir. 13-14 yaşlarından beridir. Devam ediyoruz.
Köpeğimiz kaç tanedir?
Şu anda 3 tane var.
3 tane köpeğimiz var.
Evet. Bu en küçükleri. Diğerleri evde. Onları getirmedik.
Hı hı. Yarışma hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yarışma birçok engele rağmen yine yapıyoruz bu yarışmayı.
Yani gazetelerde son bir haftalık süreçte bununla ilgili epey bir şey gördük.
Evet.
Aslında en güzeli şu anda özel bir mülk içerisinde oluşu.
Zaten bu B planımızda vardı. Böyle bir şey engellenir gibisinden yani düşünmüştük. Yapılması planlanan bir şey yapmak için uğraştık. Sonunda olacak yani bu iş.
Siz kendi doğru bildiğiniz yolda devam ettiniz.
Yani evet.
Tabii bazı doğal olarak ister istemez engeller muhakkak olacaktır.
Tabii mutlaka çekenler var, çekemeyenler var.
Ama şu anda bu özel mülk içerisinde oluşu tahmin ederim ki kimseyi rahatsız edecek bir durumda değil.
Mutlaka, mutlaka.
Zaten biz de geldik. Görüntülerimiz de alacak. Gayet av hayvanları rahatsız edici bir unsur teşkil etmeyen bir bölge.
Tabii kesinlikle. Zaten şehir içi burası. Tabii şehir içinde de av hayvanlarımız var ama bu bölgede artık binaların çoğalması sebebiyle kalmadı.
Ya bu bölgedeki hayvanlar zaten hiçbir avcıyı veya işte hiçbir avcılık federasyonu veya bunun gibi bu konuların bağdaştığı kişileri rahatsız edeceğini ben tahmin etmiyorum.
Mutlaka mutlaka öyle olması lazım artık.
Gayet güzel bir organizasyon olduğunu düşünüyorum ben. Bunun için de sizlere teşekkür ederim.
Bence de. Biz de size çok teşekkür ederiz. Yaban TV olarak geldiniz, hoş geldiniz.
Avın, avcının, köpeğin olduğu, çevrenin olduğu her yerde biz olmaya devam edecek.
Çok teşekkür ederiz. Yayınlarınızda da başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz. Biz de size başarılar dileriz.
Bunların devamı gelecek.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet değerli yaban dostları, yanımızda iki köpek sahibi arkadaşımız var. Öncelikle bir onları tanıyalım. Hangi kulübe üye olduklarını öğrenelim. Evet, sizden başlayalım.
Ali Özekmetçi, Göçmenköy Atıcı Kulübü'nden katılıyorum. Yaşım 23. Bugünkü ferma yarışmasına geldik. Eminim çok güzel bir organizasyon vardı burada. Köpeklerimiz burada işte yarışacak. İyi derecelerini almasını bekliyoruz. Herkese başarılar diliyorum.
Köpeğinizi tanıyalım.
Köpeğim Dük İngiliz Pointeri. Türkiye'den gelmedir. 9 yaşında.
9 yaşında. Maşallah. Bundan önceki birinci yarışmada sizin orada bir röportaj yapmıştık.
Evet.
Şimdi o yarışmayla bu yarışma arasındaki fark ve o yarışmadaki dereceniz, bu yarışmadaki beklentiniz hangi ölçüdedir?
Şimdi o günden bugüne çok köpek geldi buraya. Yani ne söylesem yalan olur.
Bir önceki yarışmadaki köpeğinizin bir derecesi var mıydı?
Yok.
Dereceye giremedik.
Evet.
Peki sizi tanıyalım.
Ben Ersan Akanay, ben de Göçmenköy'den katılırım. Güzel bir organizasyon. Bütün engellere rağmen bayağı engel oldu. Yapacak olan arkadaşlar bayağı uğraştılar. Hepsine çok teşekkür ederim buradan. Yani köpeğimiz Betty. Geçen sene de katıldı yarışmaya. İngiliz ırklarında ikinci geldiydi. Bu sene de başarı beklerik kendinden.
Peki ben çok teşekkür ederim sizlere. Köpeklerinize ve sizlere de başarılar diliyorum. Evet değerli yaban dostları, şu anda yanımızda Türkiye'den gelen iki tane FCI hakemimiz. Onları tanıyalım. Yarışmamıza öncelikle 2 gündür katkı koyuyorlar. Onlardan bu yaşanan süreci bir değerlendirelim.
Merhabalar, ben Burak Kabakçı, Türkiye'den geliyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi FCI hakemiyim. Mera ve ırk standartları hakemiyim. 7. grup av köpeklerinin. Bugün burada mera yarışması için Kıbrıs'taki Gazimagusa Avcılar Kulübü'nün ve bizim derneğimizin, Kurzar Derneği'nin ortaklaşa yapmış olduğu mera yarışması için geldik. Cuma günü seminerimiz vardı Gazi Magosa'da. Bu köpek eğitimi, yetiştirilmesi ve burada yapılacak olan mera yarışması için. Ertesi gün ırk standardı yarışması yaptık. Birçok kurslar katıldı, seter katıldı, değişik ırklardan köpekler de katıldı.
Çok güzel bir ortamdı. Dün onu yaptık. Bugün de mera yarışması olacak. Fakat mera yarışması tabii şu anda sezon kapalı olduğu için çok geniş alanlarda yapılamıyor. Biraz küçük bir alanda yapacağız ve tabii bu FCI kuralları çerçevesinde de olmayacak. İnsan biraz eğitim tarzında olacak bu. Buradaki tabii grup bu işlere birkaç yıldır başlıyor ve tam olarak FCI kuralları çerçevesinde yapmamız bunu mümkün değil. Bu yüzden meranın geniş olmasında çok büyük bir önemi yok. Görsel olarak daha fazla olacak. Eğitim tarzında olacağı için böyle bir çalışma olacak ama yine de çok keyif alacağınızı düşünüyorum. İnşallah dünkü gibi zevkli geçer bu yarışmada.
Biz size 2 günlük bu sürede vermiş olduğunuz ve göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Siz de bir tanıyalım.
Merhaba, benim adım da Bora Pir, Doç Kursar hakemiyim. Aynı zamanda Av Tutkusu Dergisi adına burada bulunuyorum. Bütün etkinliği fotoğraflayarak dergimizde yer vereceğiz. Etkinlik Burak'ın da bahsettiği gibi işte 3 gündür sürüyor. Bir seminer düzenledik. Dün ırk standartları yarışmamız vardı. Köpeklerin genel durumunu, dünkü durumunu söylersek gayet güzel köpekler vardı. İyi bir katılım vardı. İlgi her yıl daha artacağını düşünüyorum. Geçen Kasım, Ekim ayında bir yarışma daha yapılmıştı. Ekim ayında. Bugün biraz daha fazla herhalde katılım olacak. İnsanların ilgisi her geldiğimizde biraz daha artıyor. Güzel bir etkinlik olacağını düşünüyoruz. Bu şekilde.
Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu ikincisi düzenlenen bir organizasyon.
Evet.
Birincisinde geniş bir alan vardı fakat şu anda mevcut av sezonunun kapalı oluşu, av hayvanlarının üremeye yönelik mevsimlere yakın olduğundan dolayı biraz böyle özel mülke kayma oldu.
Öyleymiş.
Birinci yarışmaya göre katılım daha fazla. Ben inanıyorum ki bundan sonraki yarışma sürecinde bu artarak devam edecek. Bu süreçte Mağusa Avcılık Atıcılık Birliği'ne teşekkür borçluyuz açıkçası. Bizim avcı toplumumuza böyle bir etkinlik kazandırdılar. Hemen akabinde sizlere çok teşekkür ederek. Engin tecrübelerinizle bizlere, bizim avcılarımıza, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Yaban Dostları'na değişik bilgiler aktarma imkanı bulduk. Sizlerden bu bilgileri alma imkanı bulduk. Bu yüzden ben katılmanız ve desteğiniz için çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Biz de çok teşekkür ederiz. Ayrıca birkaç cümle daha söylemek istiyorum. Bu tür etkinlikler çok önemli. Av köpeklerini tanımak adına, av köpeklerinin nasıl kullanılacağını bilmek adına ve av köpeklerinin ırk özelliklerinin nasıl olması gerektiği adına çok önemli. Biz önümüzdeki yaz aylarına doğru dernek çerçevesinde bir ırk standartları yarışması daha düzenlemeyi düşünüyoruz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve bu yarışma çok geniş kapsamlı olacak.
Oldukça katılımın fazla olmasını bekliyoruz ve bir festival havasında olacak bu. Herkesin çoluğuyla çocuğuyla piknik havasında, böyle bir mesire havası şenliğinde olacağını düşünüyoruz. Öyle bir planımız var. Şimdiden duyurmuş olalım. Buna herkesin katılımını bekliyoruz. Köpeği olan olmayan, çünkü yani çoğu insan Türkiye'de de bu böyle başladı. İlk önce getirmek istemiyorlar. Köpeklerine güvenmiyor herkes. Bunu biz de zamanında yaptık. Fakat görüyorlar ki ondan sonra hiç güvenmedikleri köpekleri birinci oluyor, ikinci oluyor. Yani hiçbir şekilde insanların kendilerinin gördüğü gibi değil köpekler. Yani bir hakem bakış açısı, profesyonel bakış açısı çok farklı. Mutlaka getirsinler. Köpeklerini hem kendileri görmüş olurlar. Hataları varsa da onları düzeltmiş olurlar. Önümüzdeki aylarda yapacağımız tarihi çok yakında derneğimizin, Kursar Derneği'nin, Türkiye'deki Kursar Derneği'nin temsilcisi olan Nezih Beyaz arkadaşım zaten duyuracaktır. Katılımlarınızı bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Biz bu belirttiğiniz organizasyonda kesinlikle yanınızda olacak. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Ben buradan bir de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin avcı dostlarımıza bir şey söyleyeyim. Köpeklerimizi burada bir yarışma havasına sokmaktan öte sizin dediğiniz şekilde bir şenlik havasında herkes köpeğini alsın gelsin orada bu aktiviteye katılsın.
Gayet tabii, gayet tabii. Kesinlikle, kesinlikle.
Sonuçta bu bir etkinliktir. Herkesin orada olması hem sizler açısından hem bizler açısından hem de buradaki diğer avcılar açısından
Kesin. Kaynaşmadır bu yani.
tabii dayanışma olur, birbirlerimizi tanıma olur, köpeklerimizi çoğaltma anlamında bir etkinlik olur.
Kaynaşma. Kesinlikle.
Tabii. Bir sonra besleyeceği köpeğin de nelerin eksik olup da, yani şu anki köpeğinde neler eksik, bir sonraki köpekte de nelere dikkat etmesi gerekiyor, nelerine bakması gerekiyor. Bir sonra seçeceği yavrunun özelliklerini daha iyi analiz edip daha iyi bir köpeğe sahip olabilir.
Daha iyi tanıma imkanı olur. Hı hı.
O açıdan da önemli.
Çok teşekkür ederim ben.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.